Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Yine bir 7 Ocak 2023 sabahı. Cumartesi sabahı. Evet, size semtimi tanıtıyorum. Burası Şehremini. Karşıda Akbank var. Türkiye İş Bankası var. Vodafone var. Şurada da Muzaffer Çiçekçilik var. Burada Çapa büfemiz var arkadaşlar. Taksi durağımız var. Evet, şu en üst katta bir tane Ali Baba vardı. Otobüs işletmesi yapardı. Yazıhanesi vardı neyse. O evin yukarıdaki ev 250 metrekare ve şöminesi var arkadaşlar. Çok güzel. Bu sokakta da Ziraat Bankası var. Şu binada kaç yıllık bina arkadaşlar. Evet. Eskiden burada sağlık ocağı vardı. Çok eskiden. Yani sağlık ocağı değil de sağlık ocağı gibi şeyler vardı. Şurası da Pazar Tekke Sokak. Yan sokakta Ali Baba Sokak. Orada da abimle amcamın evi var. Evet. Bu pırıltı büfe. Daha önceden börekçiydi. Üstte de 1453 kafe var. Evet. Burası Tatlıpınar Caddesi. Evet. Bu gelen arkadaş da Yahya Bey, Yahya Sandıkçı. Benim taksici arkadaşımın oğlu.
Evet.
Bu da Ahmet abimiz.
<laughs>
Bu da meşhur Altınoklu futbolcu. Hayırlı günler abi.
Hayırdır?
Yahya Bey, nereye gidiyorsun?
Simit almaya.
Ben de semtimizi tanıtıyorum kardeş.
İyi, tamam.
Hadi görüşürüz. Selam söyle.
Dükkanda mısın bugün?
Ha, dükkandayım, gel. Uğra yani. 3'ten sonra gel. Evet. Burası ustam diyorum. Bu çocuklar da çok iyi arkadaşlar. Erhan Usta var buranın sahibi. O, merhaba Erhan Usta bak. Tam senden bahsediyordum, sen geldin ha. YouTube'a koyuyorum ya. Seni çektim. Geçenlerde senin o ufaklığı da koymuştum YouTube'a. Kaya Diş Sağlam diye izleyin. Tamam mı? Hadi hayırlı işler. Allah hayırlı müşteriler versin. Evet, burası Şehremini taksi durağımız. Okay Bey'in yeri. O da apartmanda komşumuz arkadaşlar. Evet. Burada da Cumali, Haluk ve Mustafa var berber. Şu abi de var ama o biraz konuşkan bir abimiz değil. Evet. Burası Haluk Bey'in yeri. Evet. Evet, bakın Haluk Bey. Evet, gördüğünüz gibi Haluk İlgin soyadıymış. Tatlıpınar Caddesi'nde çekin. Buyur beyefendi.
Canlı yayın mı?
Oo Cemal Bey.
Kaya Bey günaydın.
Oo Cemal, ne haber?
Canlı yayın mı yapıyorsun abi?
Çekelim, evet.
Çok kıymetli fenomen Kaya abim.
Bu kardeşimiz de Ziya, meşhur Ziya Restoran.
Saygılar, sevgiler. Allah razı olsun.
Evet abi, 10 numara bir kardeşim.
Semtimizin gülü Kaya abi.
Bak bekliyorum, gel hemen.
İnşallah Allah izin verirse.
Bak şimdi gel ha şeyden sonra. Haluk'tan sonra gel Haluk Bey.
Çok teşekkür ederim.
Abi görüşürüz.
Hadi semtimizi tanıtıyorum biliyorsun.
Çok sağ olun.
YouTube'a koyuyorum ya.
Alo.
Eyvallah abim.
Kaya Diş Sağlam diye girersin. Hadi hayırlı işler.
Aleyküm.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Cemal Bey muhakkak bekliyorum. Gelsin ha.
Evet arkadaşlar. Duvarlarda da şu resimleri size şey yapamadım. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? 15 Temmuz şehitlerin anıtına duvar yaptılar. Bu duvarı da zamanda bu çocuklara, yapan çocuklara müsaadeyi ben almıştım. Allah razı olsun Mustafa Demir Başkanımızdan, Emniyet Müdürümüzden ben şey yapmıştım. Şehri Destan. Evet, burası da bizim işte arkadaki kafenin şeyi. Şehri Destan. Arkadaşlar şu binada da, şu bina ben 60 sene önce, yani çocukluğumda daha doğrusu 50-60 sene önce şuranın arkada, şu binanın arkası komple bahçeydi. Burada da bizim Adil Gökmen arkadaşım vardı. Ona bir de Cihan Düren diye bir arkadaşımız vardı ama o kayboldu. Adil Gökmen'le görüşüyoruz. Şimdi burada bir hocamız var. O oturuyor. Allah razı olsun. Çağdaş Yaşam Atatürk'ün öğretmeniydi. Burası da kitabevi açıldı. Kılıç Kıraathanesi meşhur. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Şurası Kürkçü Bostan Sokak. Bu da Müslüm kardeşimin sokağı.
Hadi hadi hayırlı olsun.
Evet.
Hayırlı olsun. Şerefimizi aldın yani ha. Resme çektin şerefini aldın.
Ha, evet Fuat abi.
Abi beni çekme.
Tamam, niye?
Telefon falan çatlar bak, dikkat et ha.
Ha, doğru. <laughs> Evet, bu da Fuat abimiz abi.
Gel çay ısmarlayayım sana.
Bu da çok iyi bir ustamız bizim.
Sana çay ısmarlayayım gel.
Evet. Elinden her iş gelir. Allah razı olsun. Başka zaman abi.
Eyvallah.
İnşallah. Hadi Fuat abi hayırlı işler.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Görüşürüz abi. Evet, hem fayansçı abimiz hem inşaat ustası, 10 numara bir usta yalnız. İyi de bir insan. Evet. Burası da Kürkçü Bostan Sokak. İleride de Oruç Baba var. Her sene izdihamın yaşandığı yerler. Bülent Ersoy bile oraya gelmişti yani. Evet. Sağ tarafımızda Çapa Hastanesi. Evet. Burası da bizim caddemiz. Evet arkadaşlar. Sol tarafta efsane çiğ köfte var. Nevzat Usta. Evet, bu da Ahmet Mert'in, benim küçük oğlumun çiğ köfte yediği yer. Tabii herkes yiyor da biz de dahil. Biz de yiyoruz tabii. İyi bir arkadaşımız. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi burası da Huzur Gayrimenkul. Burası da İbrahim Bey'in yeri. Oğluyla beraber. Evet, oğlu içeride. Kendisi şu anda daha gelmemiş yani. Evet arkadaşlar, burası Şahin Apartmanı. Burası da caddemiz. Heh. Burası Ömer Bey ama selam vermedi. Burada şok mağazası var. Keskin Emlak var. Hilmi abimizin yeri. Burası böyle.
Şurada da Recep, Orhan, Emine bacımız otururdu. Naiman teyzenin çocukları. Şu yan tarafta da Yarlı Gayan apartmanı. Orada da benim çocukluk arkadaşlarım, top oynadığım arkadaşlar var. Evet arkadaşlar, caddeye devam ediyoruz. Evet. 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 Şurası da Filiz Apartmanı arkadaşlar. 6 katlı. Burası da. Bunun arkasında da benim bahçem var, dairem var. Orada işte domates, biber her şeyi ekiyorum arkadaşlar. Evet. Bir yan tarafta da Hatice teyze vardı. Akgün Apartmanı. O da rahmetli oldu. Hey, hey Hatice ablam be. 10 numara kadındı be. Dolma yalnız yapardı. Babama, rahmetli babama hep tatlılar getir. Oğlu Güloğlu'nda çalışıyor. Ya her şey getirirler. Şuradaki giriş katı almak istedim ama böyle şimdi mesela sabahleyin otururdum ne güzel. Vay vay vay. Yan tarafta da bir ablamız var. Çatı katı resmen bir bahçe. Çok iyi. Konyalı bir abla. Evet. Şurası bu sol tarafta Morova Sokak. Pardon özür dilerim, adı var. Morova ileride. Emek Sokak. Morova Emek. Birol Sokak var ileride de. Bir de Nasır Bey Sokak. Evet şurası. Şuradaki arabada benim garibanın arabası. Gördüğünüz gibi evet. İleride de Ergo var arkadaşlar. Benim sigortacım. Evet, sigortacım var orada da. Evet. Gördüğünüz gibi işçi evleri. Burası meşhur işçi evleri arkadaşlar. Evet, burada da terzimiz var. Oğlumun çalıştığı yer Doğan Muhasebe. Terzi var 78. Karabüklü olduğu için 78 yazmış. Evet. Şurada da Hüseyin Bey'in arabası var. Evet. Aşağı Salih Eczanesi. Yeditepe Protez. Teknik Elektrik. Aşağıda da Bereket Emlak var. Turan Gıda var. Hamza Bey. Daha aşağıda Sarıyer Börekçisi var Osman Bey. Kaya Kırtasiye. Sağ tarafta da Köşe Kırtasiye var. Orada da Fuat abi var. Evet. Erman Bey var. Emin Bey var. Çalışıyorlar sağ olsunlar. Oralarda da kafeler var. Brava Caddesi'ne dönüyoruz. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Hepinizden Allah razı olsun. Görüşmek üzere inşallah. Bir de caddeyi aşağıdan çekelim arkadaşlar şöyle. Sol tarafımız Çapa Hastanesi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı günler.